Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta şu an eski bir sürümdeyim. Arkadaşlar şu an olduğum sürümde mod var. Ne mod olduğunu bilmek istiyor musunuz? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar sınırsız hile modu. Şimdi bu mod sayesinde sınırsız hile yapabileceğim. Hadi videoya geçelim. Şöyle bir etrafa bakalım. Hadi bakalım. Hemen bir tane piramit var. Çok şanslıyım.
Bir tane vardı değil mi Harami'de?
Böyle suyun rengi de eski sürümdeki gibi.
Kaç sene önce
Ha, ne oldu? Eski sürümler kasıyor onu. Ama eklenmiyorumdur. Eski sürümlerde öyle bir şey var.
Yok, çarpmış bir kırdım bir de çarptım içeride.
Onun rengi bir değişik sanki.
Böyle
Hemen hilelerden birini göstereyim arkadaşlar.
şöyle bile dışarıda ya. Şu kadar bile
Diyelim ne diyelim. Arkadaşlar şu an alkol ya. Hardcore ama buna rağmen şu an Creative'e geçeceğim. Bu Helder'ı algılıyor yani. O yazıyor.
Sattın tabii.
Ve Creative'e geçtik arkadaşlar. Sınırsız hile modu böyle. Bir şey daha isteyelim. Ne isteyelim? Aklıma çok iyi bir şey geldi arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Bu ne ya? Neyse aklıma geleni yapacağım. Ya durma mouse. Bu sürümde kılıçlarla sağ tıklanınca kılıçlar kalkan oluyor mu? Olmuyor, o kadar eskide değilmişiz. Gerçekten eski sürümdeyiz ha. Ne oldu? Oyun mu çöküyor yoksa ekleniyor mu?
Hello. Will I go rooftop
Bir dakika, mouse şu an değişik bir yerde.
Drink or eat something.
Ben kontrol altına aldım.
And there is
Ben size göstermek istediğim bir numara var ama bu sürümde çalışır mı bilmiyorum. Ama başka sürümlerde çalışıyor. Yeni sürümlerde. Hemen deneyeyim. Şunu yazmıştık ya. Bunu istediğiniz gibi yazabiliyorsunuz. Zaten algılıyor.
Komutu da yazabiliyoruz. Böyle de yazabiliyoruz. Her türlü yazılıyor bu arkadaşlar. Sadece alaya bir şeyler koyup komutu ve troll yazmanız gerekiyor. Şimdi ne yazalım ne yazalım. Her zaman dursun. Niye çalışmadı? Ha, başa slash koymuyordu. Arkadaşlar tahmin ettiğiniz gibi olmadı çünkü eski sürümdeyiz. Neyse artık yapacak bir şey yok. Aslında belki bir daha deneyeyim, belki olur. Arkadaşlar Minecraft'ta yeni sürüme gireceğim. Modlu yeni sürüm. Modlu yeni sürüme girersem belki olur arkadaşlar. Hemen bakalım. Forge 1.21.5. Tamam.
Efendim?
Arkadaşlar bunu geçiyoruz. Bu önemli bir şey değil. Bu Forge güvenli arkadaşlar. Yok, bu destekliyor arkadaşlar. Bu güvenliği destekliyor galiba. Aa, o bir şey değil arkadaşlar. Eski sürüme girerken de oluyor. Bu yeni Forge ama. Hadi bakalım. Ama başka dünyaya gideceğim. Hadi bakalım. Yeni dünyaya girelim. Hadi bakalım. Yüklenmesi uzun sürüyor. Yüklendi. Troll. Buna girebiliyor muyuz? Aa, girebiliyormuşuz. Yeni sürüme çevirebiliyoruz eski sürümü. Uzun sürüyor biraz. Ve evet. Aynı komutu bir daha gireceğim. Bir dakika, böyle girmiyorduk. Troll giriyorum. Komutu hemen şimdi. Arkadaşlar yeni troll dünyası açtım, onu da göstereceğim.
Fine, what time? Do you 1 hour to 1 hour or?
Şimdi hemen bir dakika arkadaşlar. Şu an hardcore değiliz. Neyse, hileler kapalı. Zaten daha demin hardcore'da geçtiğimizi gördünüz.
For us it's okay.
Bütün komutları...
If you coming now
Aa, hile açıkmış. Neyse yeni dünya oluşturayım.
to see.
Okay. You okay? I am there. If you come, you can speak and for the reservation done for you. Okay, see you.
Troll. Şimdi arkadaşlar buradan hardcore yapıyoruz ve dünyamıza giriyoruz. Arkadaşlar zaman durdu. Doğru, yapraklar kazılmıyordu. Arkadaşlar ben durmadım. Şimdi öbür duran şeyleri göstereceğim. Aa, durmamış. Nasıl ya? Neyse ben bir daha bakıp geliyorum. Niye yerlere paylaştık? Neyse. Ha, şimdi durdu. Havada eşyalar kaldı. Bunu kırsam bu da kalacak. Kaldı. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.